PEHOL hissesiyle devam ediyoruz. Çünkü Pera Yatırım Holding yani PEHOL hissesi yatırımcıları çıldırmış durumdalar. Özellikle bununla ilgili bana çok fazla soranlar var. Yeni yatırımcılar geliyor. Yeni yatırımcılardan çok fazla mesaj alıyorum. 20-22 liralarda maliyetlenen ne yazık ki ekran görüntüleri geliyor. Çok üzücü. Elimizde PEHOL hissesi var mı? Hayır, yok. Zaten eski yatırımcılarım da şu anda Borsa VIP WhatsApp grubunda olanlar da size olmadığını söyleyecekler. Peki hocam niye sürekli Pera Yatırım Holding, PEHOL hisseleri çekmeye başladık? Çok fazla soru geliyor. Gerçekten ilgi inanılmaz derecede yüksek ve yeni yatırımcı gelebilme potansiyeli de yüksek olduğu için hem burada kendimi düşünüyorum hem de yatırımcıları tabii ki de düşünüyorum. Çünkü kötü durumdalar. Dalga geçilecek bir durumda değiller. Bugün de PEHOL hissesi taban yani eksi %10 kapattı. 22 Nisan 2025 biliyorsunuz yarın 23 Nisan resmi tatil ama hani PEHOL hissesi bundan sonra ne olur gibi bir video çekmek istedim. Belki başlık dikkat çekici olsun diye yarın PEHOL hissesi ne olur, yatırımcılar ne yapmalı gibi olabilir. Siz ona takılmayın. Yarın 23 Nisan resmi tatil. Her neyse bu güzel bilgileri de verdikten sonra bizimle birlikte çalışmak istiyorsanız 0501 149 04 94 WhatsApp numaramıza mesaj atabilirsiniz. Bilgi almak istiyorum diyebilirsiniz. Ücretlidir. Şimdi bu hisseyi bildiğiniz gibi çok kısa sürede 5 liralardan 3 liralardan 24 liralara kadar taşıdılar ve yatırım fonlarının artık 20 milyon 30 milyon 20 milyon 30 milyon günlük adetlerde sattığını görüyoruz. Artık çok fazla takas tarafında tutulan bir hisse değil ve osilatör tarafı da haftalıkta güçlük sata geçmiş durumda. Tüm bunların sebebi ne oluyor? Hocam nereye kadar acı çekeceğiz? Lütfen kestirmeden söyleyebilir misiniz diyecek olursanız 12-13 liralara kadar dost acı söyler. Yani biliyorum bu videoya tıklamanızın sebebi zaten elinizde PEHOL hissesi olduğu için bu videoyu tıkladınız ve izliyorsunuz. Belki benimle çalışır, belki de çalışmazsınız ama şu kadarını söyleyeyim size. Zaten tek hisseyle asla yatırım yapmıyoruz ve 3-4 hisse bazlı gidiyoruz genellikle. Tek hissenin sonucu da bu. Evet, buradan iyi para kazananlar da var. Bu arada hepsi de kötü durumda değiller ama tek hissenin sonucu budur ve 12-13 liralarda bir PEHOL hissesi önümüzdeki günler ve önümüzdeki haftalarda gelecektir. Buralara doğru giderken nefessiz bir şekilde taban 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 serileriyle mi gider? Eksi %10, eksi %10 şeklinde mi gider? Hayır, o şekilde de nefessiz gidebilmesini beklemiyorum. Çünkü bugünkü işlem hacminin artışı Burada beni düşündürüyor. 22 Nisan'da bakın ekranın sağ alt köşesinde şu anda o küçük büyüyen yeşil mumu görüyorsunuz. Tam da şu anda mouse'da o taraflarda 2025 04 22 yazıyor ekrana bakacak olursanız. Orada bir hacimsel de artış olduğunu görüyoruz. Tabii ki 12-13 liralara doğru giderken size satış fırsatları verecektir. Eğer kısa vadeli paraya ihtiyacınız varsa böyle bir durumda söz konusu yaratacaktır. Peki 30-40 liralar konuşuluyor. 30-40 liralar pazarlanılarak bize bu hisse speküle edildi ve pazarlandı. Ne düşünüyorsunuz? 30-40 liralar gelebilir mi? Gelebilir ama bu Mayıs ve Haziran ayı için garantilenmiş bir durum değil. Yani ne demeye çalışıyoruz? Burada söylediğimiz şey şu, işin gerçeği ve kısası yıl sonuna doğru böyle bir hareket gerçekleşebilir. Çünkü genellikle bu tarz hisselerde şunu görüyoruz. İsim vermeyeceğim. Başka hisseleri söyleyip de canınızı sıkmak istemiyorum. Kafanızı karıştırmak istemiyorum ama biz bu tarz görüntülerde, ekrandaki gibi bir görüntüde, bu Pera Yatırım Holding PEHOL hissesi için sadece geçerli değil. Bu görüntünün ardından güçlü satışlar, güçlü taban taban tabanlar, daha sonra bu hisseden küçük yatırımcı elini yüzünü yıkadıktan sonra 6 ay, 7 ay, 8 ay, 9 ay gibi sürelerin sonunda tekrardan güçlü bir şekilde, spekülatif bir şekilde tekrardan götürüldüğünü, tekrardan bir şekilde bir takım yerlerde pazarlandığını biliyoruz. Bunlar yaşanıyor. Bu haberi size vermemin sebebi sizin içinize bir su serpmek falan değil. Tamamen bunlar Borsa İstanbul'da ne yazık ki yaşanan çirkin hareketler. Bunlar oluyor. Yani burada amacım videoyu izliyorsunuz, içinize bir su serpin falan demek değil. Zaten 8-9 ay sonra da gelecek para büyük bir çoğunluğunuza merhem olmayacaktır. Ama diyorsanız ki hocam örnek veriyorum ben bundan 50 bin 100 bin liralık aldım. Beni de çok da etkileyebilecek bir tutar değil. Ne yapmamı öneriyorsunuz diyenler şimdi. Dikkatli dinleyelim burayı. İlla ki yani ücretli yatırım danışmanlığı mı alalım, işte WhatsApp'tan yazdım, ücret bana çok fazla geldi falan filan. Normalde bunu yapmamam gerekiyor ama hadi bu hisseye özel yapalım. 12-13 liralı fiyat seviyesini verdim ya ben size. Diyorsanız ki eğer ben bu hisseyi aldım kardeşim 50 bin 100 bin ama zararına satmam, inat ettim, tahtacıyla da kavga ediyorum şu anda ya da şirket sahibiyle, ne yapmamı önerirsin? Şöyle bir durum olabilir. Bir SPL düzey üçlü arkadaşınız finansçı olarak 13 liralı seviyelerden tekrar ekleme yapmak zorundasınız. Bir kere maliyet düşürmek zorundasınız. Eğer bu fiyatlardan da hala, yani bu maliyetlerden de taşıyabileceğinizi düşünüyorsanız 6-7 ay boyunca elinizde maliyeti düşürdükten sonra kar al noktalarımız olabilecektir. Buralarda takılacağı ilk noktalar 25-26. Piyasa buralarda bir sallayacaktır. Bu 6 ay, 7 ay, 8 ay, 9 ay sonrasından bahsediyorum. Bakın hemen yani bu video Nisan'da çekildi. Mayıs'ta hemen olabilir gibi bir algı yaratmıyorum burada. Tekrardan o seviyelerde 25-26'larda takılacaktır. Oradan sonra da zaten kopuk bir şekilde 40 liralı seviyelere eğer götürmek istiyorlarsa patron ve anlaştığı tahtacılar çok rahat bir şekilde taşırlar. Çünkü zaten küçük yatırımcı illallah etmiş olacağı için bu tarz hisselerde artık genellikle şöyle olur. Taban serisi bozulur. Eksi 10, eksi 10 bozulmaya başlanır. Tekrar bir artı yeşil ışık yakar. Küçük yatırımcı da yazık ne yapsın? Kredi kartı ödemesi var, kredi ödemesi var. Adam veya kadın mecburi bir şekilde pozisyonunu kapatır, lanet olsun der. Borsadan parasını çeker ve borsayı çevresine kötüler. Bilindik son. Yani bu sadece PEHOL hissesinde değil, birçok hissede gördüğümüz, duyduğumuz bir durum. Sadece bu aralar inanılmaz popülerliği artmış durumda. Yakın zamanda da zaten BIST içerisinde çok ciddi bir işlem hacmine sahip olabileceğini düşünüyorum. Özellikle Nisan ayının sonlarında, Nisan ayının son işlem günlerinde PEHOL hissesi çok ciddi şekilde işlem hacmine sebep olacaktır borsa yatırımcıları tarafından. Umarım keyifli bir video olmuştur. Yani dolu dolu bir video hazırlamaya çalıştım size. Bu sefer direkt nokta atışı yerleri de söyledim. Gerçi diğer videolarda da söyledim ama bazıları beğeniliyor, bazıları beğenilmiyor. Hani beğeni tuşuna basarsanız ve yorumlarınızda da destek olursanız beni sevindirirsiniz. Benimle birlikte profesyonel bir şekilde, ücretli bir şekilde çalışmak istiyorsanız eğer böyle bir bütçeniz de varsa, yatırıma da ayırdığınız tabii ki o kendi yatırımlarınızı kendiniz yapıyorsunuz. Ha, şu soru da çok fazla geliyor enteresan bir şekilde. Hisseleri ben mi alıp satıyorum? Hisseleri siz alıp satıyorsunuz. Ben size bilgilendirme yapıyorum tabii ki de doğal olarak. Orada herhangi bir aracı kurumla çalışabilirsiniz. Gedik Yatırım, Info Yatırım, İş Yatırım, Ak Yatırım, Garanti Yatırım, Midas Yatırım. Yani buna ben kesinlikle karışmıyorum. Böyle bir aracı kuruma karışma ya da hesabınıza karışma gibi bir durumum yoktur. Bu tarz sorular da geliyor. Parayı size mi veriyoruz falan gibi. Asla tabii ki de böyle bir durum yok. Zaten lütfen kimseyle de böyle çalışmayın. Sadece bilgilendirme üstünden bilgi satışı gibi düşünebilirsiniz. 0501 149 04 94 WhatsApp tarafından hocam bilgi almak istiyorum, tarzınızı beğendim, çalışmak istiyorum derseniz de ben size cevabı veririm zaten. Dediğim gibi ücretlidir. Neden bunu tekrar tekrar söylüyorum? Çünkü günde 3-5 tane böyle ha ücretli miydi kusura bakmayın bilmiyorum ama şu soruyu sorayım, bu soruyu sorayım diyerekten şark kurnazlığı yapanlar oluyor. Lütfen artık şark kurnazlığını keselim çünkü kimsenin kalbini kırmak istemiyorum diyorum. Görüşmek üzere.